Hadi bak yavrum, o senin annen. Git sarıl.
Ne annesi, ne diyorsun?
E çocuğun işte. Getirdim al.
Sen nereden biliyorsun benim çocuğumu aradığımı?
Ben bilirim. Karıştırma sen orasını. Aferin yavrum. Sev şimdi anneyi. Sev prenses. Yavaş yavaş sev. Ha cici, saçlarını da sev. Bu arada sen de beni dinle avukat. Gözlerini açıp sana çocuğu göstereceğim. Ama bir şartla. Bundan sonra ben ne istersem onu yapacaksın. Tamam mı?
İnanamıyorum ya. 15.000 dolar. İnanmıyorum ya. Şimdi bu ne kadar ediyor?
Çok para ediyor anneciğim.
Peki ne zaman gidiyorsun?
Bilmiyorum. Daha bir şey söylemedim.
Niye söylemedin?
Daha karar vermedim anne.
Kız karar vermedim olur mu? Karar ver artık hadi. Ver, ver kabul et.
Dur, bu ne acele ya?
Kız duracak zaman mı? Kafayı mı yedin sen ha? Önüne ne güzel bir kısmet gelmiş. Hadi kurban olduğum güzel gözüm. Hadi benim güzel gözüm.
Sen ne kadar hevesliymişsin beni göndermeye.
Aa, o nasıl laf öyle? Sen kapıdan çıksan özlüyorum ben seni. Öyle şey olur mu?
Ondan mı bu hareketler?
Bak kızım, senin hayatın kurtulsun istiyorum. Bak ne güzel önüne kısmet gelmiş. Hadi kurtar kendini.
Mobilyaların parasıyla alakası yok yani.
Yok yok, onları iptal edeceğim zaten.
Etmedin mi daha?
Bir türlü denk gelmedi işte, ne bileyim. Neyse boş ver şimdi onları hadi. Sen işi kabul et hadi yavrum.
Bilmiyorum, kararsızım.
Kız niye kararsızsın? Cillop gibi iş işte, kabul etsene.
Kerem'e ne diyeceğim ben?
Hay Allah'ım, hala Kerem diyor. Kerem'e laf anlatmak zorunda mısın? O sana senden bıktım demedi mi? Biraz gururlu olsana.
Öyle dedi, evet.
He, öyle dedi tabii. İşim gücüm var, Hollanda'ya gidiyorum, bay bay dersin. Hı?
Öyle mi diyorsun?
He, öyle diyorum tabii. Kimseden fayda yok Oyam bir tanem. Kerem merem diye ortalıkta gezme artık yeter. Kurtar kendini. Hadi kızım, hadi yavrum.
Arıyorum o zaman Ramo'yu.
Ara ara hadi.
Duymadı herhalde. Arora beni.
Olsun. Bak bu sefer var ya içime doğdu Oya. İnan bak çok çok güzel şeyler olacak.
Anlaşıldı. Sen çocuğunu görmek istemiyorsun, eyvallah.
Dur. Tamam, aç gözünü.
Şartımı kabul edersen açarım. Ne istersem onu yapacaksın. Kabul mü?
Tamam. Kabul. Aç gözümü.
İyi o zaman. O zaman büyük buluşma. Hı? Değil mi prenses? Hadi bakalım. Tata. Ha, aferin sana. Sarıl bakalım.
Benim kızım mısın sen?
Neden ya? Neden? Ya ben nerede yanlış yapıyorum? Ben nasıl hata yapıyorum da insanlar beni yanlış anlıyor. Ben ne yapıyorum? Ya Murat Bey dedikoduyu duyarsa?
Nazlı. Nazlı. Aklım sende kaldı. Ya eğer iyi değilsen bir doktora görünelim. Nazlı iyi misin? Seni üzen bir şeyler var ama bana söylemiyorsun. Umarım söylersin.
Söyleyeyim mi?
Nazlı'ya mı?
Evet efendim, bir isteği var mı diye sorayım dedim.
İyi yaptın. Uyuyor ama. Ben de az önce baktım.
O zaman ben daha sonra geleyim.
Hatice en son başı ağrıyordu. Sen takip et. Eğer gerekirse bir doktora falan gidelim. En son rahatsızlığını sakladığı zaman ne oldu biliyorsun.
Aman efendim, Allah korusun, biliyorum. Siz hiç merak etmeyin, ben Nazlı ile ilgilenirim. Sizin keyfiniz yok gibi efendim. Bir şey mi oldu? Canınız sıkkın gibi.
Yok yok. Ben iyiyim Hatice. Önemli olan şu an Nazlı. Onunla ilgilenelim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Nasıl düşünüyor Nazlı'yı? Hadi hayırlısı.
Sen benim çocuğum olduğunu nereden biliyorsun?
Rüstem bilir.
Doğru düzgün cevap ver bana.
Bana bak avukat. Burada senin borun ötmez. Bana emrivaki konuşma, alır çocuğu giderim ha.
Nereden bileceğim benim çocuğum olduğunu? İnanmak istiyorum. Söyle. Nereden biliyordun benim çocuğum olduğunu?
Hep biliyordum.
Nereden? Nasıl bilebilirsin ki?
Ben bilirim dedim avukat, uzatma. Senin rahmetli babanla zamanında az buçuk mesaimiz oldu. Ben çalıştığım adamları iyi tanırım. İnciğini, cinciğini, her şeyini bilirim. Babanı da az takip etmedim zamanında. E'si avukat. Sen Fransa'da doğum yaptın mı? Yaptın. Sana yalan söylediler mi çocuğun öldü diye? Söylediler. Ama baban seni kandırdı. Sonra bu prensesi 2 sene önce buraya getirdi. Ve ben sana daha ne diyeyim? İster inan, ister inanma.
Ellerimi çöz.
Daha emin değilim dediklerimi yapacağından.
Sen misin gerçek? Benim kızım mısın sen?